Geçmişten günümüze gelene kadar bütün insanlığın en çok dilinde olan kelimelerden bir tanesi büyük ihtimalle para. Ancak parayı kullanıyoruz, parayı harcıyoruz ya da yatırımlar yapmaya çalışıp tasarruf elde etmeye çalışıyoruz. Peki bütün bu kurguların içerisinde siz kendiniz paranın ne anlam ifade ettiğini hiç düşündünüz mü? Ya da bankalar olmasa, bankaların yerinde siz olsanız neler yapabileceğinizi hiç tasarladınız mı? İşte gelecek dönem bize yavaş yavaş bunun ipuçlarını vermeye başlıyor. Ve paranın yönetimini, paranın hakimiyetini tamamen bizim ellerimize, bizim yetki ve imkanlarımız üzerinde oluşturmaya başlıyor. Kripto paralarla başlayan bu yapı kripto varlıklara evriliyor ve bankacılık ekosistemi de ne yazık ki bundan nasibini almaya başlıyor. Siz de bireysel olarak internet bankacılığına girdiğiniz andan itibaren şöyle bir düşünün, şifreniz kimde var? Bütün yönetim, bütün hakimiyet sizde olduğu için artık bireyselleşmeye başlayan günümüz dijital dünyasının finansı içerisinde de bu yavaş yavaş paranın ne demek olduğunu anlamayı bize daha zorunlu kılıyor. Özellikle 18 yaş altındaki gençlerimizin de bu bireyselliği regülasyonların yeni yeni çıkmaya başladığı bu düzen içerisinde kavratabilirsek, onlara tüm sektörler bazında hitap ederek öncülük edebilirsek, konumlanması açısından da bizim dünya içerisinde ciddi anlamda bir çözüm oluşturmaya başladığımızı gösterecek. Bu bankacılık yapısının içerisindeki finansal kurguların türev piyasalardan farklı yapılara da evrilmesi çok hızlı bir şekilde oluşuyor. Bugünkü CeFi adını vermiş olduğumuz Central Finance içerisindeki yapı DeFi'lere evrilmeye başladığı zaman, yani Decentralized Finance hayatımıza girmeye başladığı zaman bu bireyselliği kontrol etmek de çok zor olmaya başlayacak. Mümkün olduğunca bunları şimdiden öğrenip buna göre konumlanabilirsek hem bireysel hem de kurumumuz adına ciddi anlamda bir artı değer elde edeceğiz. Nasıl mı? Bunu da Speaker Agency ile birlikte yol arkadaşlığı yapıp çözebiliriz.